Arslan Bulut, Maliki'nin mezhebi Trump'ı neden gerdi? A B D Başkanı Donald Trump, Irak'ın Nuri el-Maliki başbakan olarak yeniden atayarak çok kötü bir seçim yapabileceğini duyurdu. Maliki en son iktidarda olduğu dönemde ülke yoksulluğa ve tam bir kaosa sürüklenmişti. Bunun tekrar olmasına izin verilmemelidir diye bir açıklama yaptı. Trump, Maliki'nin başbakanlık koltuğuna oturması durumunda A B D'nin artık Irak'a yardım etmeyeceğini de kaydederek Irak'ı yeniden büyük yapalım dedi. Irak'ta on bir Kasım iki bin yirmi beşte yapılan genel seçimleri kazanan Şii Parti liderlerinden oluşan koordinasyon çerçevesi, meclisin en büyük grubu olarak eski Başbakan Nuri el-Maliki'yi başbakan adayı olarak duyurmuştu. Irak'ta meclis çoğunluğuna sahip Şii partilerin başbakan adayı Nuri el-Maliki, Trump'a cevap vererek Irak'ın iç işlerine yönelik A B D müdahalesini reddediyoruz dedi. Maliki, devletler arası ilişkilerde tek siyasi seçenek diyalog dilidir. Dayatma ve tehdit diline başvurmak kabul edilemez. Ulusal iradeye ve koordinasyon çerçevesinin kararına duyduğum saygıdan hareketle, Irak halkının yüksek çıkarlarını gerçekleştirecek şekilde hedefe ulaşana kadar çalışmayı sürdüreceğim diye konuştu. Maliki ile ilgili benim yazı arşivimde önemli bilgiler var. Musul'un Esilen Nuceyfi adında bir valisi vardı. Nuceyfi, arazi araçlarına bindirilmiş ve dümdüz bir karayolundan gelen bin beş yüz IŞİD militanına karşı hiçbir savunma yaptırmadan otuz bin kişilik orduyla birlikte tarihi bir şehir olan Musul'u terk ederek Erbil'e kaçmış ve orada bir açıklama yaparak Sünniler terörle mücadeleyi Şii Maliki'nin sancağı altında yapmaz demişti. Nuceyfi, Şii Başbakan Maliki'nin gitmesi için Musul'u IŞİD'e teslim etmişti. Nuceyfi, Musul'un kurtarılmasında Türk subaylarının görev alacağını söylemişti. Irak Meclisi'nde Musul'un düşmesinden sorumlu tutulan Maliki, Musul'da yaşananlar Ankara'da planlanan bir komploydu. Komplo daha sonra Erbil'e hareket etti demişti. Irak Başbakanı Nuri el-Maliki, Tayyip Erdoğan'ı da sert sözlerle eleştirmişti. Maliki, Erdoğan her seferinde devletler arası diplomatik ilişki adabına aykırı sözler sarf ediyor. Sunduğu projelerin arkasında ise hem Türkiye için hem de bölge için sorun oluşturacak birçok mesele var. Erdoğan, Suriye ve Irak'ı dönüştürmek istiyor. Ancak Erdoğan önce ülkesini Suriye krizinden çıkarsın, sonra Irak'la ilgili ne yapacağını düşünsün demişti.
Maliki, Türk hükümeti Iraklı Türkmenlerden Kerkük konusunda ısrarcı olmamalarını istedi. Bu bazı şeylerin varlığını gösteriyor. Takip ediyoruz ve asla sessiz kalmayacağız diye konuşmuştu. Erdoğan, idam cezasına çarptırılan Irak Cumhurbaşkan Yardımcısı Tarık Haşimi'yi Türkiye'de koruma altına aldırmış, bu sebeple iki ülke arasında gerginlik yaşanmıştı. Erdoğan, Irak Başbakanı Nuri El Maliki'yi Türkiye'ye davet ederek gerginliği gidermeye çalışmıştı. Almanya'nın sesine göre Maliki, A B D'nin Irak'ı iki bin üçteki işgalinden üç yıl sonra iki bin altıda ilk kez göreve geldiğinde A B D'de George W. Bush yönetimi tarafından desteklenmiş, ancak bir süre sonra Şiileri kayırmak, Sünni ve Kürtleri dışlamakla suçlanan Maliki, ülkedeki güvenlik krizinin derinleşmesinden sorumlu tutulmuştu. A B D, Maliki'nin İran'a yakınlığı ile ilgili endişelerini o dönemde de sıklıkla dile getirmişti. iki bin on dörde gelindiğinde Barack Obama yönetimi, IŞİD'in ülkede hızla ilerleyişi karşısında Maliki'yi görevden ayrılmak zorunda bırakmıştı. Bilindiği gibi Irak nüfusunun çoğunluğu Şii. Seçimleri de Şii partilerin ittifakı kazanıyor. Şii ittifakın adayı başbakan oluyor. Trump henüz Irak'ın da fiili cumhurbaşkanıyım demedi ama bir taraftan devasa bir donanma İran'a doğru ilerliyor diye savaş davulları çalarken Irak'ta İran dostu bir yönetim oluşmasını önlemek için tehditler savuruyor. Trump, Şii olan Maliki'nin yeniden başbakan olmasına İran yanlısı veya İran'ın adayı diye karşı çıkıyor. Çünkü Şii Irak'ın A B D'nin Hazar'dan Akdeniz'e bölgeyi yeniden yapılandırmasına engel olacağını öngörüyor. Suriye, H T Ş'ye teslim edilmişken Irak'ın Şii bir başbakan tarafından yönetilmesi A B D'nin çıkarına uygun düşmüyor. Trump kendisini nasıl Venezuela'nın fiili başkanı olarak tanımlamışsa şimdi Irak'ın başbakanını da belirlemeye çalışıyor.